Ne oldu ha? Kimse satmaya yanaşmıyor.
Düşünüyorlar. Birazdan tek tek gelirler.
Merak etme. Köylü kısmısı işte. Tartacak, biçecek ama sonunda satacak.
Karşı köyde de bir tezgah kurmak lazım. Malum, ne kadar arazi satın alırsak payımız o kadar yükselir.
Haklısın. Muhtar, beylere yardımcı ol, karşı köyün ağasına götür.
Numan Ağa'yı tanırım. Bize yardımcı olur. Hadi buyurun gidelim. Buyurun.
Yahu bu İstanbul'daki Tektaş Holding'in müteahhitlerinden Yaşar Bey değil mi? Hı? Ne arıyor burada?
Yahu bu Ankara'daki çok holdingin müteahhitlerinden Ferruh Bey değil mi? Ne arıyor burada?
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Hürmet ederim Yaşar Bey. Hayrola? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Civarı şöyle bir kolaçan etmeye gelmiştim. Ya siz?
Ben de. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Allah Allah. Ne işi var acaba burada? Hayırdır inşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Vay namussuzlar. Bizden evvel davranmışlar.
Bizim de faaliyete geçmemiz lazım patron.
Hemen bir tellal bulalım.
Hadi bakayım, çabuk koş.
Öteki firma faaliyete geçmiş bile beyim.
Allah kahretsin. Nereden haberler oldu?
Bir şeyler yapmalıyız.
Hemen tellalı bulalım.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Malınızı yok pahasına vermeyin! Karşı köyde Sait Ağa tarlanıza %10 fazla veriyor. Duyduk duymadık demeyin!
Yahu Sait Ağa'ya bak, %10 fazla veriyor.
Numan Ağa göz göre göre %10'umuzu deve edecekti.
Ben size demedim mi bu Numan Ağa'ya güven olmaz diye?
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Malınızı yok pahasına vermeyin! Karşı köyde Numan Ağa tarlanıza %10 fazla veriyor! Duyduk duymadık demeyin! Duyduk duymadık Demeyin!
Numan Ağa'ya bak, %10 fazla veriyor. Ama biraz sabırlı olmakta fayda var.
Benim Numan Ağa'ya güvenim sonsuzdur. Ona danışacağım. Bir gidip fikir almayı düşünüyorum.
Yahu tarlaları sattık diyelim. Sonra ne yapacağız?
Ondan sonra kümessiz kaz gibi ortada dönüp duracaksınız.
Ha? Sen satmıyor musun?
Satmazsam ne olacak? Kıyamet mi kopar? Hem ne diye satayım? Satmayacağım.
İşler düşündüğümüz gibi gitmiyor.
Köylü tedirgin. Onu toprağından ayırdın mı sudan çıkmış balığa döner.
Onları ikna edecek başka bir şeyler bulmalıyız.
Tamam. Yarın sabah hoparlörleri takalım. Marşlar da çalalım.
Baş üstüne.
Arada konuşma yaparız. Ben konuşma metnini hazırlarım.
Evet evet, bunu iyi akıl ettiniz.
Teşekkür ederim.
He, konuşmayı ben yaparım. Hitabet kabiliyetim kuvvetlidir.
<laughs> Aslan muhtar.
Ana! Hele aç şu radyoyu. Gene ihtilal mi oldu ne?
Pek muhterem Sarıkavak köylüleri. Allah zeval vermesin. Devletimizin büyükleri her bir şeyi inceden inceye düşünmüşlerdir. Hükümetimiz toplu konutları beşer onar kat apartmanlar olarak dikiyor hamdolsun. Yalnız bir toplu konutta yüzlerce daire var. Evet, yüzlerce daire. Her apartmana bir kapıcı lazım. Bunlar boş, sizleri bekliyor.
Acele ederseniz bir apartman kapıcılığı kapar, yakın bir zamanda köşeyi dönersiniz.
He ya!
Karılarınız gündeliğe gider, kısa zamanda zengin olursunuz. Böylece refah içinde yaşarsınız. Zaten karılarınız tarlalarda çalışmıyor mu? Zengin evlerinde yüksek yevmiyeyle çalışır. Kadın erkek çalışmalıyız ki memleket kurtulsun.
Aziz köylü vatandaşlarım, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz ilgiyi karşılıksız bırakmayacağız. Son müjdemizi açıklıyorum. Arazinize dünkü fiyattan %50 daha fazla vereceğimi ilan ediyorum.
Kapıcılık deyip de geçme arkadaş.
Doğru. Benim bir asker arkadaşım vardı. İstanbul'da kapıcıydı. Altında arabası, 5 dairesi vardı.
Ben de duydum. Eğer bir kapıcılığı garanti ederlerse bu firmaya satarım arkadaş.
Aha.
Ben de satarım. Kahvecilikten iyidir.
Tabii.
Fazla düşünme vatandaş. Bize gel bize.
Malını bizim firmamızda değerlendir.
Para nakit. En güvenilir firma biziz.
Vur davulcu davulu.